Bütün çöküntülerimi bir anda giderdin. Hayatımdaki her şeyi bir anda değiştirdin. Hani o hep derler yani, o sihirli değnek vardır bir tane insanların hayatına dokunan. Sen benim hayatıma dokundun resmen. Beni e, çok daha farklı hissettirdin. Tüm geçmişteki her şeyi sildirdin bana. Geleceğe umutla baktırıyorsun. Her anında, her zerrende. Seni her gördüğümde daha da çok mutlu oluyorum. Seni her gördüğümde daha da çok seviyorum.
Ben de.
Ve e, inan bazı zamanlarda, seni görmediğim zamanlarda ve sana hasret kaldığım zamanlarda senin değerini daha iyi anlıyorum.
Ay kurban olurum.
O yüzden ben sana ömrüm boyunca hasret kalmak istemiyorum. Seni hep yanı başımda, yanımda, dibimde, her yerimde, her zerremde görmek ve hissetmek istiyorum.
Ha?
Benim ömrüme ömür katar mısın?
Ha? Ne?
Benimle evlenir misin desene.
Anam.
Benimle evlenir misin?
Allah. Ne?
Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Sesim geliyor mu?
Ya şey, seninle alakalı soru işaretleri vardı. Zamandı, erken değil miydi?
Şaka yapıyorsun.
Tabii ki de şaka yapıyorum. Manyak, tabii ki de evlenirim. Ay ne yaptım sana ya?
O zaman ben bunu...
Allah Allah. Ben
Çok zormuş ya.
Buna.
Sola, sola mı sağ?
Olur. <laughs> Oldu.
Oldu mu?
Allah.
Sana şükürler olsun Allah. Yemeğe geçebilir miyiz? Ve şu kravattan bir an önce kurtulmak istiyorum artık ben.